Hepinize selam arkadaşlar. Bugün günlerden 1 Mayıs, yani bizim babamızın doğum günü. Evet, bugün Rıdvan'ın doğum günü. Allah'ın izniyle evde olacağız. Böyle baş başa evde sakince oturup yemeğimizi yiyelim diye düşündüm. Çok güzel bir sayfadan çok güzel ikramlıklar gelecek bize. Zaten onları da sizinle paylaşacağım. Zeynep hala ile uyandık, sabah kahvaltı yapmadı. Yani bazen işte Zeynep hala genelde kahvaltı yapmayı çok seviyor ama işte bazen böyle yapabiliyor. Bilmiyorum, iştahı yoktu galiba. Zaten havalar da çok ısındı, sıcaklaştı artık çok şükür. Bir de yaz geldikçe <laughs> Zeynep hala bayağı erken uyanmaya başladı. Yani bu sabah 7:20 geçe uyandı. Kışın böyle 9'a kadar uyuduğu bile oluyordu tabii hava daha geç karardığı için, ama yaz geldikçe tabii ki erken uyanmalar başladı. Dün Büşra'nın çeyizini düzdük. Seda'nın videosunu izleyeceksiniz. Hafta içi bir gün gidip ben de ev turunu çekmeyi düşünüyorum. İnşallah gidebilirsek, ayarlayabilirsek. Bu arada normalde bizim kiracılarımız bugün hani çıkacaklardı. Yani öyle söylemişlerdi babam ama galiba birazcık sarkmış. Onlar da yine bu hafta içi boşaltacaklarmış ama tam olarak hangi gün çıkarlar bilmiyorum. Bir de onu bekliyoruz. Valla ev ayağa kalkmış durumda zaten, hep söylüyorum bunu ama yapacak bir şey yok. Kayınvalideme gidecekleri dün Rıdvan götürdü. En azından onlar ayak altından kalktılar. Ben de yavaş yavaş işte dolap kargolarını falan bugün kargolayacağım. Bayağı kargom var arkadaşlar. Bayağı bir artık satış yaptım dolaptan. Siz de eğer bakmak isterseniz dolap hesabım Pınar Zeynep Ekşi. Böyle işte biraz da sadeleşmek istediğim için bayağı bir şeyi dolap hesabına yüklüyorum, koyuyorum. Bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Zeynep hala'ya kalem kağıt verdim. O şimdi burada birazcık boyama yapıyor. Ondan sonra onu babaannesine bırakacağım. Benim bir işim var dışarıda, kargoları falan vereceğim. Ondan sonra babaannesinden alacağım. Eve geleceğiz. Babişimize hazırlık yapacağız. Hadi bakalım o zaman günümüz başlasın. Arkadaşlar önce Mert geldi. Şimdi de Muratlar geldi. Özge de burada. Kızım heyecanlanıyor dayılarını görünce.
Bu şişko olmuş.
Çok seviyor.
Bu şişko olmuş.
<laughs> Aşkım benim. Arkadaşlar Muratlarla Zeynep Hala'yı babaannesine gönderdim. Dediğim gibi bugün benim çok az kısa bir işim var. Bir de kargoları vereceğim. Zeynep Hala'yla kargoları veremezdim. Bayağı ağır yüküm. Gösteririm size zaten inince. Şimdi çıktım. Saat de 1'e geliyor. Onları halledeceğim. Sonra kızımı almaya gideceğim. Bu arada gözlerime bir şey oldu arkadaşlar. 2 gündür böyle çapaklanarak uyanıyorum. Dün sağ gözümdü. Bugün sol gözüme de sıçramış.
Ne halim, keyfim falan yerinde ama biraz önce böyle bir başım döndü böyle. Başım böyle bir değişik oldu ama gerçi dünün yorgunluğu da olabilir. Dün hani yorulduk yani ister istemez. Sonuçta bir ev düzdük yani. Ama hani halim, keyfim falan çok şükür yerinde. Hani grip falan değilim. İnşallah bu gözlerim de geçicidir. Rıdvan'a da söyledim böyle böyle dedim, dışarıda bir işim var. O da ağız arıyor. Ne işin var ki? Ne yapacaksın ki falan böyle. Dedim kargoları vereceğim, bir şey yapmayacağım yani. O Betül Hanım da yani o bize ikramlıkları getirecek Betül Hanım. Onlar da 2:30 gibi geleceklermiş. Saat 1. Ben anca işlerimi hallederim gelirim diye düşündüm. Böyle hızlı hızlı şimdi gidelim. Halledelim bakalım işlerimizi. Arkadaşlar kargoya geldim ama kapalı ya. Of. Allah'tan indirmedim. Şimdi tekrar başka bir şubesine gideceğim. Burası da boş olur diye buraya gelmiştim aslında. Neyse artık. Şu an kendime o kadar çok gülüyorum ki arkadaşlar. Bugün 1 Mayıs. Tatil. İyi ki de sormuşum öteki tarafa gitmeden. Dedim yan taraf açık. Bir sorayım oraya yani komşuları. Geldim. 1 Mayıs tatili. <laughs> Ay Allah'ım, iyi ki de kolileri indirmedim arabadan. Neyse artık ya. <laughs> Of neyse, yapacak bir şey yok. Demek ki 1 Mayıs'ta kargolarda tatil oluyor yani resmi tatil zaten ama hiç düşünemedim. Neyse hadi eve gidelim, evimizi temizleyelim. Hani göster bakalım yavrum. Pisik. <laughs> Nerede?
Geçen o ikisi artık büyümüşler. Bak bunlar yeni doğdu.
Anneciğim elleme oraları.
Kakar bu kakar bence.
Ana!
Bu önleri büyümüş.
Anne çok güzel.
Kaka,
Zeynep hala çok... Zeynep hala'yı babaannesinden almaya gittim. Çok ağlamış. Yani normalde ağlamıyordu. Neden öyle yaptı bilmiyorum ama aradılar. Gel al diye. Zaten uyuyup uyandıktan sonra alacağım demiştim. Ağlayınca hemen koştur koştur gittim aldım. Bir de söz verdim seni park getireceğim diye ama yağmur yağmıştı. Ben hiç unutmuşum onu. Park ıslak. <laughs> Görüyor musunuz? Şunu kirlenmiş bir kıyafetiyle sildim. Artık zaten yıkanacak dedim. Yeter ki gönlü olsun. Birazcık şimdi parkta sallanacağız. Ondan sonra da eve geçeceğiz. Bu arada ikramlıklarım geldi. Sizlere de göstermek için sabırsızlanıyorum. Öyle. Bu arada <laughs> hapşırmaya da başladım. Hayırdır inşallah ya. İnşallah şifayı kapmıyorumdur. Eczaneye gittim, şu gözlerim için damla alacaktım ama eczaneler de kapalı 1 Mayıs. <laughs> Tamamen 1 Mayıs'ı kafamdan nedense silmişim yani. Normal bir günmüş gibi geliyor. Olsun artık, geçmezse yarına alırız. Alerjim de azmış olabilir. Ben bu gece bir tane alerji hapı içip öyle yatarım, uyurum. Kızım, kuşum, merhaba yap. Merhaba yap teyzelere.
<laughs> Baktım park çok ıslak. Zeynep hala da kaymak istiyor. Dedim kızım gel biz eve çıkalım. Çünkü yani ıslanma üstü. Gerçi ıslansa da bir şey olmaz. Hava çok soğuk değildi ama olsun, yine de eve çıkardım. Bu arada bu odanın hali ne diyeceksiniz? Sabah Özgür Duru gelmişti ya. <laughs> Şöyle bir oyun üretmişler arkadaşlar. Bu çekmecelerin hepsini buraya boşaltmışlar. Çekmeceleri üst üste koyup bunun üzerine çıkıyorlardı. Evet, yani ikisi de aynı şeyi yaptı. Kız çocukları ektidir arkadaşlar. <laughs> Hani hep derler ya erkek çocuğu terörü vardır diye. Kesinlikle katılmıyorum ben buna. Çocuk terörü vardır yani, kız erkeği fark etmiyor. Mesela bazı erkek çocukları çok uslu oluyor. Bazı kız çocukları da çok hareketli oluyor. O yüzden kız erkeği yok bence. Hareketli çocuk ve sakin çocuk vardır diyorum. Böyle <laughs> şimdi burada oynayıversin Zeynep. Hala ne yapıyorsun anne? Ne yapıyorsun anne? <laughs> Pozisyonunu aldı. Birazcık burada zaman geçireceğiz. Zaten dediğim gibi ikramlıklarım geldi. Birazdan onları da gösteririm size. Onları da en son ısıtırız. Babamız da saat 8 gibi gelir. Afiyetle baş başa alırız inşallah. Sıcak havayı fırsat bilip hemen usulu mutfağını açtım. Bunu çok seviyor Zeynep hala ama aldığım zaman birazcık havalar soğuktu. Sürekli de bununla oynamak istediği için kaldırmıştım. Yine içerisine <laughs> sıcak su koydum ama birazcık çok sıcak su koymuşum. Biraz önce biraz ağladı. Korkulacak bir şey var mı anneciğim? Biraz soğuk. Neden? Tamam, <laughs> kapattım. Sıcak mı geliyor hala? Ne oldu? Neden ağladığını Neden ağladığını anla. Ne oldu annem? Ha? Bak bak. <laughs> Bana yapma. Yapma bana. Yapma. Oy. Ne? Anneciğim neden ağlıyorsun? Kaldırayım mı bunu istemiyorsan? Ha? Allah Allah. Ağlıyor arkadaşlar. Anlamadım nedenini. Çok ağlıyor hem de. Ay çok eğlenceli. Ay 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 ay. Ne yapıyorsun anne? Gel tamam. Allah Allah. Tamam gel kucağıma. Gel kucağıma. Hı. Bıdık bıdık. Bak bak. Şşt. Sen de böyle yap. Şşt. <laughs> Ana. Zeynep hala hadi buna su dolduralım. Mama yapalım. İçine de çilek koyalım. Heh. Aferin kızıma.
Arkadaşlar paketlerinden çıkardım Instagram'a çekmek için. Bakınız burada mantar kurabiyelerimiz var. Burada Erzurum'un meşhur kadayıf dolması var. Kadayıf dolması için ekstra şerbet ve tekli tekli ikram edebilmek için böyle paketlerden koymuş. Burada böyle kabak salatamız var. Burada su böreğimiz var. Dilimleri çok büyük. Ben bunları böyle ikiye keserim. Öyle tüketiriz. Burada olmazsa olmaz yaprak sarmamız var. Burada da tavuklu şehriye salatamız var. Zeynep hala çok beğendi. Şu anda ona mantar kurabiyesini verdim. İkinci dilimini yiyor hatta. Kızım çok güzel değil mi?
Bu ne?
O börek anneciğim.
Ha?
Evet börek. Şimdi bunları tekrardan kutusuna koyacağım. Dur anneciğim bir dakika.
Bu ne?
Ben sana yedireyim mi bir tane bundan? Acıktın mı sen? Tamam anneciğim. Böyle eğer dediğim gibi siz de eğer çalışıyorsanız, imkanınız yoksa ya da sipariş vermek istiyorsanız Katri Hanımca Lezzetler sayfasından sipariş verebilirsiniz.
Bu ne? Bu ne?
Gerçekten çok özenli hazırlanmış arkadaşlar.
Anne buradan.
En ince ayrıntısına kadar düşünülmüş, görüyor musunuz?
Anne, anne bu ne?
Sonra burada kolonyası var, kahvesi var. Efendim annem. Ve tertemiz, zaten paketlemesinden de anlayacaksınız arkadaşlar.
Anne.
Tertemiz ve çok güzel. Efendim.
Bu ne?
Bu börek anneciğim. Şimdi ben kızımı birazcık besleyeyim bunlardan. Arkadaşlar sürpriz. Sedalar sürpriz yaptılar.
Evet.
Rıdvan'ın doğum günü için gelmişler. Sağ olsun.
Herhalde gelecektik yani. Eniştem her doğum günümüzde bize geliyor da biz ona gelmeyecek miydik?
Aynen iyi yaptınız.
İyi ki doğmuş.
Aynen iyi yaptınız. Ona göre kuralım şimdi sofrayı. Rıdvan da zaten bir 40-45 dakika sonra gelecek.
Gıdıkla nefes.
Ay ne yapıyorsunuz kızıma?
Nefes gıdıkla. Nefes gıdıkla.
Ay kızıma ne yapıyorsunuz?
Nefes gıdıkla. Nefes gıdıkla.
Ne oldu? Acıktın mı?
Bahadır çağırsana. Video çekeceğiz.
Aa, tamam. Geç içeriye.
Zeynep hala.
İçeriye geçin, eniştem sizi çağırıyor.
Gel.
Bunlar üşür mü acaba ya?
Yok çok sıcak.
Ne yapıyorsun şu an?
Çok şıksınız Pınar Hanım.
Arkadaşlar.
Mutfağınızda son şöyle bir ikramlıklarınız, hazırlıklarınız.
Aynen aynen. Adeta ben yapmışım gibi ama çok güzel oldu gerçekten. Bu arada Seda'ya da ikramlık gelmişti. Seda da buraya sürpriz yapmaya gelince dedik hadi onları da açalım, böyle hep birlikte yiyelim.
Aynen.
Çok da güzel oldu. Ben de giyindim, böyle oldu. Zeynep hala ile Nefes de Büşra'nın düğününde giyeceği kıyafetleri denediler. Çıkarmıyorlar arkadaşlar. Zeynep hala şimdi saçını toplayacağım. Tamam.
Ara.
Gel de. Gel de.
Heh.
Babam çağırıyor de.
Babam çağır. Baba.
Babişko de. Babişko çağırıyor de.
Hadi bakalım. Şimdi birazdan da Rıdvan gelir. Saçını toplayacağım sadece.
Anneciğim gelmek istemiyor bir tane. Ama istemiyor olabilir, kendi tercihi.
Tamam hadi hep birlikte geçelim.
Aha gidiyor bak. Heh.
<laughs> Gidişini görmedin Seda. Böreklerimizi de şimdi fırına atacağız. Isınsınlar.
Tazeler ama bir sıcak olsun diye.
Tabii canım aynen. Sonuçta tereyağı kullanılıyor. %100 yani hiç margarin kullanmıyormuş.
Bu arada şu sarmaya koyduğu zeytinyağı neyse, gerçek zeytinyağı inanılmaz güzel bir lezzetli geldi ağzıma.
Efendim? Tamam.
Ne diyor?
<laughs> Bilmiyorum anlamadım. Hadi. Hadi içeriye geçelim. Hadi geçelim. Acık.
Acıkmış anneciğim, evet.
Sıcak sıcak. Hadi içeri. Hadi içeri. Allah'ım bunlar nasıl bir insan ya?
Git baban taksın annem. Ha. Ha.
İşte asıl meselemiz arkadaşlar. Pastamız. İçerisine süslerini de koydu sağ olsun Betül Hanım.
Dur.
Şöyle. Bakar mısınız? Kek aslında bu ama zaten ben de böyle tercih edecektim. Tart kek.
Kek ama yani pasta gibi.
Çok güzel. Pastadan aynen.
<laughs> Hem çocukların yemesi için de ev keki daha güzel oluyor.
Ganajı falan. Aynen. İşte böyle. Şimdi bunu güzelce tabağa koyalım. Rıdvan geldiğinde mumunu yakarız ve afiyetle yeriz. Arkadaşlar sofrayı kurduk. Yani doldu taştı resmen çok şükür. Rıdvan geldi, Muratlar da geldi şimdi. Kocaman bir soframız oldu. Önce bir fotoğraf çekimi, işte pasta üfleme falan. Ondan sonra çayımız da hazır. Hemen oturup yemeklerimizi yiyeceğiz. Çocuklar birazcık huysuzlandı çünkü.
Ne işte?
<laughs> Hadi gelin.
Gel hadi beraber.
Ay iki tane pastamız.
Üfle. Bunu koymayın ya, sofra güzel olmuş. Üfle artık hadi.
Ya olsun canım, ne olacak?
Üfle. Tamam. Allah razı olsun.
Mutlu yıllar.
Çok teşekkür ederim. Eksik olma.
İyi ki doğdun enişte.
Oğlum bunu böyle yaptım, fotoğraf
Allah razı olsun.
Rıdvan eniştenin doğum günü.
çektim.
Gel,
Allah Allah.
Ha.
gel, gel. Gel burada.
Üf yapıyor.
<laughs> Üf yapıyor.
Gel. Gel.
Gel buradan üf yapacağız. Gel.
O dalar ki ya sofraya, onu almayın bence.
Heh.
Bakın buraya. Yatay mı çekeyim abla?
Yok.
Buraya bakın.
<coughs> Portre de çekebilirsin.
Portre çekiyorum.
Zeynep hala.
İyi ki doğdun.
Rıdvan.
Teşekkür ederim.
İyi ki doğdun Rıdvan.
İyi ki doğdun Rıdvan.
Eksik olmayın. Allah razı olsun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Doğdun, iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar
Mutlu yıllar sana.
Allah razı olsun.
sana. Hadi 1, 2, 3.
Çok sağ ol.
Alkış. Çocuklar da bir üflesin.
Tamam, aynen.
Teşekkür ederim.
Var mı çakmak?
Allah razı olsun.
Var var. Hadi gelin.
Bizde ne ara çakmak ya.
Üfleyeceğim mi Özgür?
Hadi.
Var mı yanında cebinde?
Tamam, üflemeyecekmiş
Var var var.
Ha.
Neden? Gel, gel teyzesi.
Kafamı Hadi gel Özgü Duruş.
Teyzesi gel.
Özgü dur. Kucağıma alayım öyle üfleyelim gel.
Hadi enişten çok mutlu olur. Onun doğum günü ya bugün.
Gel. Ekmek satacağız fırında ama yarın ekmek satacağız. Gel.
<laughs> Üf yapıyor bana.
Hadi bakalım.
Hadi.
Bir.
Dur fotoğraf çekeyim.
Bir dakika Özge çeksin.
Şöyle tutayım nefesi. Nefes üfleyeceğiz, tamam mı?
Bir.
Özgür buraya bak. Poz ver.
İki.
Dilini içeri sok.
Üç.
Üfleyin.
Üfle.
Hadi.
Üf. Aa, üfleyemiyoruz.
Hadi.
Alkış kızlara.
Alkış. Evet tamam. Hadi oturabiliriz şimdi.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Görüşürüz. Sedalar gidiyor. Muratlar burada. <laughs> İçeriği çocuklar bayağı karıştırdılar.
Sağ ol, Allah'a emanet.
Eşya denediler.
Hadi abi. Nice yıllara inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol, ayağınıza sağlık.
Hadi bay bay, görüşürüz. Evet. Özgeler de gidiyorlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Abi iyi ki doğdun tekrardan.
Çok teşekkür ederim Özge. Çok sağ ol.
<laughs> Bu huysuzun da galiba uykusu gelmiş. Uykun mu geldi anne? <laughs>
Hadi görüşürüz.
Hadi ay Özgür, terlikleri çok güzel alam.
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Nereden aldınız? Çok güzelmiş. Bayıldım.
Görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi bay bay. Allah'a emanet.
Görüşürüz. Allah razı olsun.
Doğum günü çocuğu.
Teşekkür ederim.
Doğum günün kutlu olsun tekrardan.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Bu senin benimle dördüncü doğum gününü kutladık.
Dördün. Hı hı.
Rabbim nice nice 4 yıllar, 8 yıllar <laughs> göstersin inşallah. Şimdi Zeynep hala da hemen uyutacağız. Ondan sonra da dinleniriz artık. Arkadaşlar valla o kadar şanslıyız ki yani <laughs> Zeynep hala daha doğrusu şanslı. Özge böyle Özgü Duru'nun küçülen kıyafetlerini bana verdi. Bunu mesela annem örmüştü arkadaşlar. Bunu kışın seve seve giyer büyük ihtimalle. Bir de böyle bir sürü taytlar, işte kazaklar, pijama takımları, şöyle tişörtler falan var. Hepsi yepyeni yani. Bunlar böyle çok iyi oluyor. Şurada da alıştırma <laughs> külotü var. Eğer geçersek şeye, sen söyle, tuvalet eğitimine artık onu kullanırız. Böyle yani. <clears throat> Şimdi artık videoyu kapatacağım. Umarım siz de beğenmişsinizdir videoyu. Benim çok içime sindi bugün gerçekten. Her şey istediğim gibi oldu. Beğendiyseniz beğeninizi bekleriz. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.